Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sinirim çok fena bozuk, bildiğiniz gibi değil. Şu an önümde görmüş olduğunuz tavşan yavrularının ölüleri. Ulan diyorum bunları ne öldürüyor, ben nerede hata yaptım falan derken az önce yuvaya geldiğimde arkadaşlar annenin tavşan yavrularını yediğini gördüm. Yani ümüğünü sıkasım geldi. O kadar da sinir oldum. Ya senin... Allah'tan biri sağlam mı lan? İyi şükür bir tanesi sağlam. Var mı bir sıkıntı bakayım mı? Dur. İyi seni alacağım, kurtaracağım ben. Merak etme. Tamam. Şimdi arkadaşlar anne uzaktan gelip baktığımda bildiğin yavruları böyle yiyordu ya. Böyle bir şey var mı ya? Bunlar otoburdu. Çözemedim gitti. Neden böyle bir şey yaptığını. Hayvanın yediği önünde, yemediği arkasında. Her şey normal. Daha öncekileri acaba fare falan mı yapıyor demiştik ama maalesef o yapmıyor. Anne bildiğiniz yavruları kemirmiş yemiş arkadaşlar. Nedenini de çözmüş değilim yani. O yüzden tavşan yavrularını artık bu bölmeden alacağım. Yandaki tavşanlarla birleştireyim. Yani inanın şaşılmayacak bir durum değil. Çok şaşırdım ya. Yani günahını almayayım diyorum ama geldiğimde bildiğin o köşedeki tavşanın eti ağzındaydı yani. Bak. Hatta gittiği yön bile belli. Şöyle göstermeye çalışayım diyorum da bir yandan. Ne var lan? Ne var lan? Bak. Tam ağzındayken gittiği yön bile belli arkadaşlar. Yani bildiğin kemirmiş. Böyle bir hainlik olamaz. Neden böyle bir şey yaptı onu da çözmüş değilim ama neyse artık biz bunları bu bölmeden alacağız. Burada sadece yavrular kalacak. Zaten 3 tane şurada yavrumuz var biliyorsunuz. Bunun annesi acaba böyle bir şekil yapar mı bilmiyorum ama ne olursa olsun anneden ben bu yavruları ayıracağım arkadaşlar. Muhtemelen geçen sefer de yavruları böyle bir operasyonda bu yedi. Yamyam mıdır nedir anlamadım ki ya. Çözemedim gitti.
Kerata. Of. Geçen Irak'a gittiğimizde yavrular hiçbir şey yoktu. Ya zaten şöyle. Fareden kıllanıyoruz ama fare bu hayvanın komple derisini falan yiyemez arkadaşlar. Bir geldiğimizde piyasada tüyü bile yoktu. Anne acaba onların da o zaman her şeyini parçalayıp attı mı? Ondan da pek emin değilim ama yapacak bir şey yok. Şu an yavruların tamamını götüreceğim arkadaşlar. Buradan. Orada bir tane tavşan var. Onu getiririm, bu bölmeye koyarım. Çünkü onun doğumuna 10 gün falan kaldı. Yapacak hiçbir şey yok. Üzüldüm biraz, moralim bozuldu ama en azından kalan sağlar bizimdir. Zaten takip ederseniz bakın fare yuvası şu karşıda arkadaşlar. O bölmeden buraya hiç gelmemiş. Yani komple delik kapalı. Dün açıktı mesela ama komple kapalı. Muhtemelen fare öteki bölmeden gir çık yapıyor. O da bir can. O yüzden kıyamıyorum. Yoksa ben orayı parçalar bulurum biliyorsunuz. Zamanında tavşanları da bulmuştuk o şekilde. Oradan buraya farenin gelmesi mümkün değil. Gelmediği gibi de bu tarafa geçmesi mümkün değil. O sebepten dolayı yani aç kalsa daha dün yoncasını verdim arkadaşlar. Yediği önünde, yemediği arkasında. Bak hala önünde yem duruyor. Ama bilmiyorum, bu hayvan ya ete alıştı. Daha önce yavrularından, çünkü daha önce tavşan yavrusunu yerken ben bir gördüm. Başka bir tavşandı o da. Ben onu gördüm yani. Bunun yeme ihtimalini düşünmüyordum. Ama demek ki oldu mu oluyor. Oldu mu oluyor. Neyse biz videomuzu bitiririz. Bakayım bunlarda bir sıkıntı yok. Ama güvenemiyorum da şimdi böyle olunca acaba bu da aynı şekli yapar mı? Bak bu yavrular pirana gibi oldular. Bunların keyfi güzel. Ama aynı şeyi yapar mı? İnanın emin değilim. Umarım yapmazlar ya. Bunlara güvendim. Ayırmayacağım. Çünkü buraya hem gözlemlemiş olalım. Yani bir dahakine iki tane yavrunun içinden geçmiş. Baksana ya. Ne oldu lan? Ne oldu? Neyse bugün kısa bir video çekeyim arkadaşlar da. Diğer tavşanlar için öteki tarafa alayım. Başımız ağrımasın.